Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Sarı 672, yeşil 320, kahverengi de 144 numara. İplerin markası Altınbaşak arkadaşlar. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimiz bu şekilde. Gerçekten çok da güzel bir model oldu. Hemen sizlere de anlatıyorum. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. 1, 2, 3. tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Bu şekilde. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine sık iğne ile sabitledim ve sık iğne oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5, 6 yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. Burada iki tığ battı boylarında tekrar bir tane örümcek oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Örümceğimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Hemen tersten tepesine sık iğne ile sabitledim. Ve yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. 1, 2 zincir bir defa doladım. 1, 2 zincir. Bir defa doladım. Örümceğin iki kanadına 2, 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Geliyorum buradaki 5 zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Bir yaprağı oluşturduk. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. 2 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yine örümceğin iki kanadını bir alarak trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Tekrar aynı zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine aynı şekilde iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. 2 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Örümceğin iki kanadına trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ve 16. Tekrardan yuvaya sık iğne ile sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 6. arkadaşlar.
6. tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir birleştirdim ve sık iğne. 5, 6 yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına tekrar trabzan oluşturdum. 5 zincir birleştirdim. 5 zincir birleştirdim. Burada kirpik oluşturuyorum. 3 tane iki çiçek arası çimen arkadaşlar oluşturuyorum burada. 2, 3, 4, 5, 6 yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 3 tane çimen, iki çiçek arasına şöyle göstereyim. Çimen yapıyorum arkadaşlar. Şimdi çiçek gövdemizi de bu şekilde oluşturduk. Hemen çiçeğini oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Bir defa doladım ve buradaki trabzanın tepesine 2, pardon, hemen ilk trabzanın tepesine önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve birleştirdim. Bir defa doladım, hemen yanındaki trabzanın tepesine önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. 5 zincir ve birleştirdim. Yanındaki trabzanın tepesine 5 zincir birleştirdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan. 5 zincir birleştirdim.
1 2 3 4 5 ve birleştirdim. 2 4 6 7 tane kirpik oluşturacağız. Ve 7. Buradan bir tığ battı boylarında örümcek oluşturuyorum. Bir defa doladım. Yine geliyorum arkadaşlar. Buradaki yaprağın tepesindeki ilk trabzanın tepesine 2, önce bir sonra 2 sonra 2 şeklinde yine trabzan oluşturdum. 5 zincir, trabzanın üzerine sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir tane zincir, pardon bir defa doladım ve trabzan. 5 zincir birleştirdim. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan. 5 zincir birleştirdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan. 2, 3, 4, 5. 2, 4, 5, 6, 5 zincir ve birleştirdim. Hemen bir küçük örümcek oluşturuyorum. Bir defa doladım ve buradaki trabzanın tepesine önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve birleştirdim.
Evet arkadaşlar, hızlıca oluşturdum ve buradaki çimenin tepesine sık iğne ile en son birleştirdim. Bir tane de zincir çekip ipimi kesiyorum. Modelimizi oluşturduk. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Çok da güzel oldu dediğim gibi arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. İki çiçek arası bence yakın oldu arkadaşlar. 4 tane bıraksak daha iyi olur sanki. Şöyle göstereyim, yine kameram parlıyor arkadaşlar. Modelim tam anlamıyla görünmüyor. Şöyle tam anlamıyla görünse daha güzel olacaktır. Modelim ütüsüz, ütü isteyen bir model oldu. Elimle düzenledim. Ütülendiğinde kalıp gibi olur. Asla da bozulma olmayacaktır. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten renklerim de çok güzel oldu. Videonun başında iplerimin renk numarasını da söyledim sizlere. Bu renklerde de yapmak isterseniz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle yakından da göstereyim bu modeli. Herkese iyi günler diliyorum.